Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Karekök yayınlarının Türkiye Geneli A Y T iki denemesinin geometri çözümünü yapacağız. Evet, otuzuncu sorumuza baktığımız zaman şekil birdeki dikdörtgen biçimdeki bir karton uzun kenarlarına paralel kırmızı çizgiler boyunca uygun şekilde katlanarak şekil iki elde ediliyor diyor. Şekil ikideki uzunluklar vermiş, on iki yirmi vermiş ve buradaki E açısında dikkat ederseniz yüz yirmi derecedir diyor. Buna göre diyor şekil birdeki karton bir yüzünün alanı dört bin sekiz yüz santimetre kare olduğuna göre C D uzunluğu diyor. Yani buradaki C D uzunluğu kaç santimdir diyor sorumuzda. Şimdi on iki yirmi şöyle biz burasını şöyle geniş yaz, şekilde düzgün bir şekilde yazarsak, yani buradaki açı nedir? yüz yirmi derece. Burası nedir? on iki. Burası nedir? yirmidir. Değil mi? Evet. Peki biz şimdi dış uzatıyorum. Dış açı ne olacaktır? altmış derece olacaktır. Özel açı gördük. Karşısına dikmeyi inersek ne olacaktır? Burası otuz derece olacaktır. doksanı gören yirmi ise otuzu gören ne olacaktır? on. altmışı gören nedir? on kök üç olacaktır. Buradan Pisagor bağıntısını yazarsak bu uzunluğa A dersek ne olacaktır? A'nın karesi eşittir yirmi ikinin karesi olacaktır. yirmi ikinin karesi artı ne olacaktır? on kök üçün karesi üç yüz olacaktır. Bunların toplamı A kare ne olacaktır? yedi yüz seksen dört olacaktır. yedi yüz seksen dört kaç ediyor? Ee, karekökünü aldığımız zaman yirmi sekiz olacaktır. Burası ne olacaktır? yirmi sekiz olacaktır. Peki A G uzunluğu, yani burası yirmi sekiz açtığımız zaman bu uzunluk ne olacaktır? yirmi sekiz. yirmi sekiz, yirmi, kırk sekiz, on iki daha bu uzunluk ne olacaktır? altmış olacaktır. E altmış çarpı x dersek altmış çarpı x neye eşittir? Bir yüzünün alanı dört bin sekiz yüze eşittir diyoruz. Buradan ne olacaktır? X uzunluğu seksen santimdir diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. otuz birinci soru. Bir A B C D karesinin B D köşegeni üzerinde D E E B dört olacak biçimde bir E noktası belirlenip diyor. D E E B oranı dört ise ben bu uzunluğa iki dersek o zaman bu uzunluğumuz kaç olacaktır? dört katı sekiz olacaktır. Şimdi karede köşegen çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Köşegenler birbirini dik kesecektir ve köşegenler birbirini eşit parçalara ayırıyordu. E on ikiye bölünecekti burada. beşe beş diye. Buraya ne kalacaktır? üç kalacaktır. Bu uzunluk da aynı şekilde beş. Bizden E ile C noktasını şöyle birleştiriliyor diyor soruda. Bu nokta ile C noktası arası birleştiriyor.
Ve bu nokta ile C noktası arasındaki E C doğrusu çiziliyor diyor. Şimdi buradaki x açısı, yani B E C açısı, ben buradaki x açısı vermiş. Benden kosinüsü x değeri neye eşittir diyor. Buradan Pisagor bağıntısını yazdığımız zaman ne olacaktı? beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuzdan kök otuz dört olacaktır diyoruz. Buradan da cos x değeri ne olacaktır? Eksi üç bölü komşu bölü hipotenüsten, yani eksi üç bölü kök otuz dörde eşittir diyoruz. Yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz. otuz ikinci soru. Denklemin diyor sıfır iki pi aralığında kaç farklı kökü vardır? Biz bu denklemde arkadaşlar paydalar eşitlenmemiz lazım. Hem burasını sin x ile çarpıyoruz. Burasında nedir? Cos x ile çarparsak. Burası ne olacaktır? Dikkat edersek sin x çarpı cos üç x olacaktır. Eksi diyoruz. Burası da ne olacaktır? Sin, sin üç x çarpı cos x olacaktır. Bölü diyoruz. Burası ne olacaktır? Cos x çarpı sin x olacaktır. Cos x çarpı nedir? Sin x'tir diyoruz. Peki buradaki yukarıdaki ifademiz bize neyi verecektir? Sinüs a eksi b'nin açılım formülünü verecektir. Yani burada aslında eksi sin parantezinde ne olacaktır? Biz bunu üç x eksi x'in açılımı olacaktır. Eksi sin parantezinde üç x eksi x'in açılımı bölü burasındaki ifade cos x çarpı sin x'tir. E dikkat ederseniz burası ne olacaktır? Sin üç x eksi x'ten iki x'tir. Yani burası eksi sin iki x olacaktır. Eksi sin iki x de eksi iki çarpı e, yarım açı formülünden ne olacaktır? Sin x çarpı cos x olacaktır. Bölü burası da paydada da cos x çarpı sin x'imiz var. E, ne olacaktır? Buradan cos x çarpı sin x'ler birbirini götürecektir. Evet, o sonuç neye eşittir? Eksi iki olacaktır. Şimdi ne oldu burada? bir eksi dört sin kare x diyoruz. Neye eşittir? Eksi ikiye eşittir. Eksi iki diğer tarafa, dört sin kare x'i de diğer tarafa attığımız zaman dört tane sin kare x diyoruz. Eşittir ne olacaktır? üç olacaktır. Buradan sin kare x ifadesi ne olacaktır? üç bölü dört olacaktır. Buradan her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman buradan sin x mutlak değer olarak çıkacaktır. Yani buradan sin x eşittir bir kök üç artı kök üç bölü iki olabilir. Bir de arkadaşlar ne olacaktır? Sin x eşittir eksi kök üç bölü iki olabilir buradan. Şimdi burada soruda diyor ki sıfır iki pi aralığında diyor kaç farklı kökü vardır diyor. Burada arkadaşlar sin x eşittir kök üç bölü ikiden kök üç bölü iki sin altmıştır. E, sin altmış kök üç bölü iki verecektir. Dolayısıyla sin x eşittir ne olacaktır? Sin altmışta. Yani buradan x, yani buradaki x açısı ne olacaktır? altmış derece olacaktır. Peki X açısı altmış ise bir sin altmışta kök üç bölü iki verir. Bir de sin yüz yirmide kök üç bölü iki verir. Yani burada bir x eşittir altmış, buradan da bir x eşittir yüz yirmi değerlerini alacaktır. Peki sin x eşittir eksi kök üç bölü ikide hangi değerleri alır dersek, e, ikinci bölge ve dördüncü bölgedeki değerlerde eksili değerler alacaktır sinüs burada. Burada da ne olacaktır? Bir yüz seksen eksi altmışta alacaktır. Pardon, yüz seksen artı altmışta alacaktır. Özür dileriz. Yani buradan sin yüz seksen artı altmış ne olacaktır? iki yüz kırk olacaktır. Sin iki yüz kırkta eksi kök üç bölü iki verecektir. Bir de ne olacaktır? üç yüz altmış eksi altmışta yani sin üç yüzde eksi kök üç bölü iki verecektir. Bir de sin üç x. Sinüs üç yüzde bu değeri verecektir. Buradan iki değer, buradan da iki değer. Nedir? Kaç tane farklı kökü vardır? dört farklı kökü vardır diyoruz. otuz üçüncü soru. Şimdi soruda diyor ki bize A noktasının x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim. Yani x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ilerlersek ne olacaktır? E, burası ne olacaktır? yediye iki noktasına gelecektir. üç birim sağa ilerledim. yediye iki olacaktır. Y ekseni boyunca negatif yönde bir birim ötelenmesiyle Y ekseni boyunca aşağı doğru da nedir? Bir birim öteleniyor. Dolayısıyla ne olacaktır? yediye bir noktası olacaktır. Ötelenmesiyle B noktası oluşuyormuş. Yani buradaki ifade B noktası yediye bir noktası. Diyor ki B noktasının diyor Y eşittir X doğrusuna göre simetri alındığında, bir noktanın Y eşittir X'e göre simetri alındığında yerler değişiyor. B'ye A oluyor. Burada da yediye bir simetrini aldığımız zaman ne olacaktır? Burada ise C noktası oluyormuş. C noktası ne olacaktır? bire yedi noktası olacaktır burada da. Bizden sonra da diyor ki B ve C noktaları arasındaki uzaklık diyor. İki nokta arası uzaklığı yazıyoruz. yedi eksi bir altının karesi, sonra bir eksi yedi eksi altının karesi olacaktır. Yani otuz ikiden, yani kök içerisinde otuz iki olacaktır. O da nedir cevap? altı kök ikidir diyoruz. otuz dördüncü soru. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgen biçimdeki bir karton parçasını diyor. D köşesi A K boyunca katlanırsa A C köşegeni üzerindeki D üstü noktasına göre diyor. A K boyunca katlanma var. Katlama noktasına ne olacaktır? Açı ortay olacaktır. Alfa ise burası da ne olacaktır? Alfa. Buraya dikkat edelim. Soruda A K K C uzunlukları eşit vermiş. Bu uzunluklar ne eşit? O zaman alfa ise buradaki açıdan ne olacaktır? Alfa olacaktır. Şimdi devam edersek bir de arkadaşlar B köşesi de diyor A L boyunca katlanırsa A C köşegeni üzerindeki B üstü noktası ile çakışmaktadır diyor. Burası da yine katlama noktasında ne vardır? Açıortay vardır. Şurasını bu şekilde açıortayı gösterdik.
Peki şimdi buraya dikkat edelim. Buradaki açımız ne olacaktır? kırk beş derece olacaktır. Açıortayla arasındaki açı kırk beş. doksan. O zaman burada da ne olacaktır? kırk beştir. K H uzunluğunu bize soruda dört kök iki vermiş. O zaman burası da dört kök ikiden kök iki katı nedir? sekiz. E sekiz ise burası da ne olacaktır? sekiz olacaktır. Burası diktir doksan derece. Alfa, alfa, alfa yani üç alfa neye eşittir? doksana eşittir. O zaman alfa açısı kaç derece olacaktır? otuz derece olacaktır. Şimdi biz alfa açısını otuz derece yazarsak burası otuz. E doksan altmış olacaktır. doksanı gören sekiz, otuzu gören nedir? dört, altmışı gören ne olacaktır? dört kök üç. Soruda diyor ki bu kartonun bir yüzünün alanı nedir? Bir dik kenarımız dört kök üç. Diğer dik kenar uzunluğumuzda ne? on iki vermiş. dört artı sekizden on iki. Çarpımı ne olacaktır? kırk sekiz kök üçtür diyoruz. Yani cevap C şıkkıdır. otuz beşinci soru. Aşağıda bir havuzun etrafını çevreleyen A merkezi çemberin analitik düzlemdeki gösterimi ve denklemi verilmiştir. Bu çember denklemine baktığımız zaman burada x yok. E, x'in katsayısının yarısının eksilisi ne olacaktır? sıfır. Y'nin katsayısı da eksi on sekiz. Yarısının eksilisi ne olacaktır? Artı dokuz olacaktır. Yani sıfıra dokuz. A noktasının koordinatı ve yarıçapta ne olacak? Burada dokuz olacaktır diyoruz. Şimdi soruda diyor ki bu havuza olan en kısa uzaklığı altı birim olan B noktasından başlayarak diyor. B noktasının havuza en kısa uzaklığı neymiş? altı birimmiş. Yani burası ne? altı diyoruz. Soruda diyor ki başlayarak x ekseni üzerindeki x ekseni üzerindeki C ve D noktalarına ulaşacaktır diyor. Bir de A merkezi dairesel havuzu tamamen çevreleyecek şekilde B C ve B D duvarlarını örülüyor diyor. Yani bir şu şekilde çizelim. Burası B C olsun. Bir de bu şekilde nedir? T çiziyoruz. Bu da nedir? B D olsun. X eksen üzerindeki C ve D noktalarına ulaşacaktır diyor. Ve burada diyor ki C ve D noktaları arasındaki uzaklık en az kaç birimdir? En az dediği için bunlar nedir? Burası teğet olmak zorunda olacaktır. Şimdi arkadaşlar yarıçap ne? dokuz dedik. Ben şöyle çizersek ne olacaktır? Burası da yarıçap dokuz olacaktır. Burası da nedir? dokuz. dokuz burası on beş. O zaman dokuz, on iki, on beş özel üçgeni olacaktır. Burası da on sekiz, yirmi dört, otuz özel üçgenine uyacaktır. Yani burası da ne olacaktır? on sekiz olacaktır. dokuz, on iki, on sekize yirmi dört sağlayacaktır. Peki gelelim buraya. Burada da aynı şekilde on sekiz ise buradaki O C uzunluğu da nedir? on sekiz olacaktır. C ve D noktaları arasındaki en kısa uzaklık nedir? otuz altıdır diyoruz. otuz altıncı soru. Aşağıda yükseklikler sekiz santim, taban yarıçaplar sırasıyla altı santim ve R santim olan içler boş iki dik koni verilmiştir. Buradaki küçük koni diğer büyük koninin üzerine şekil ikideki gibi konulmuş arkadaşlar. T, T üstü arasındaki mesafeyi soruda bize ne vermiş? beş birim vermiş. Şurasını söyle beş santimmiş. Şimdi Burada büyük konimizde e, yükseklik sekiz, yarıçap altıdır. Burada da ne olacak? Küçük konimizde yükseklik sekiz, yarıçap altı. Burası altıdır. Yükseklik sekiz ise buraya ne kalacaktır? üç kalacaktır. Büyük konimizin de yüksekliği nedir? sekiz santimmiş. O zaman burası da ne olacaktır? Şöyle çizersek beş olacaktır diyoruz. Yarıçap ne? R. Şimdi biz buradan temel benzerlik yazabiliriz arkadaşlar. üçün şöyle yazalım. üçün sekize oranı diyoruz. üç bölü sekiz neye eşittir? altı bölü R'ye eşittir diyoruz. Buradan R kaç olacaktır? on altı olacaktır. R yarıçapı bulduk on altı. Şimdi buraya bakıyorum. Burası kaç? sekiz. Burası ne? on altı. Pisagor bağıntısından burası ne olacaktır? sekiz kök beş olacaktır. Soruda diyor ki T üstü A üstü B üstü dik konisinin yan yüzünün alanı. Yan yüz alanı nedir? Pi çarpı R çarpı L'dir. R yarıçaptır. L de ana doğrudur. Şimdi bunu yazarsa pi çarpı R'si kaç? on altı. L'si de kaç? sekiz kök beş. Çarpımı ne olacaktır buradan? yüz yirmi sekiz kök beştir diyoruz. otuz yedinci soru. Matematik öğretmeni Ferdi Bey derste tahtaya eğimler toplamı eksi beş bölü altı olan V, M, M ve N gibi iki farklı doğru altıya altı noktasında dik kesmektedir. Dikkat edelim. Eğimler toplamı eksi beş bölü altı olan iki e, doğrumuz dik kesiyormuş. Dik kesiyorsa eğimler çarpımı nedir? Eksi birdir. Yani birinin eğimi A, diğerinin eğimi ne olacaktır? Eksi bir bölü A olacaktır. Bunların toplamı neye eşittir o zaman? Eksi beş bölü altıya verilmiş. Eksi beş bölü altıdır diyor. Buradan ne olacaktır? A kare eksi bir bölü A eşittir nedir? Eksi beş bölü altıya. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır? altı A kare eksi altı eşit olacaktır. Eksi beş A olacaktır. Bunu da diğer tarafa atarsak ne olacaktır? altı A kare artı beş A diyoruz. Eksi altı eşittir sıfırdan. Buradan A'yı bulalım. Burasını nasıl yazarız? üç A'ya. Burasını iki A diye yazalım. altıyı da üçe iki diye yazarsak, yani burasını üç, burasını iki. Ne olacaktır? Burası eksi, burası artı. dokuz A eksi dört A'dan beş A'yı verecektir. bir. Buradan A eşittir ne olacaktır? iki bölü üç olabilir. Bir de buradan A eşittir eksi üç bölü iki olabilir diyoruz. İki tane eğim var. Biri iki bölü üç olabilir, bir de eksi üç bölü iki olabilir. Şimdi soruda zaten diyor ki M ve N gibi iki farklı doğru. Bir eğimi iki bölü üç, diğer eğimi eksi üç bölü iki. İki farklı doğru altıya altı noktasında dik kesmektedir diyor. Şimdi bu doğruları çizersek birinci doğrumuz eğimi iki bölü üç ve altıya altı noktasından geçen doğru denklemini yazarsa x, y dediğimiz zaman ne olacaktır? Y eksi altı bölü x eksi altı neye eşittir? iki bölü eğim iki bölü üçe eşittir diyoruz. Buradan soruda bize diyor ki Ee, ayrıca bu M ve N doğruları y ekseni sırasıyla B ve C noktalarında kesmektedir. Y ekseni kestiği noktaları bulmak istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? X'e sıfır yazıyoruz. X'e sıfır yazdığımız zaman burada ne olacaktır peki? Eksi on iki bölü üçten ne olacaktır? Eksi dört. Eksi altıyı da diğer tarafa atarsak y'si kaç olacaktır? iki olacaktır diyoruz. Bu sefer eğimi eksi üç bölü iki ve altıya altı noktasından geçen doğru denklemini yazalım. Burada da değişken x'e yazdığımız zaman ne olacaktır? Buradan eğimi yazıyorum. Y eksi altı bölü x eksi altı eşit olacaktır. Eğim eksi üç bölü ikiye. Buradan da x'e yine sıfır yazacağım. Y ekseni kestiği noktayı bulmak istiyoruz. O zaman ne olacaktı buradan? İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki y eksi on iki eşit olacaktır. E, artı on sekiz olacaktır. Eksi eksi artı artı on sekiz. iki eşit otuzdan y kaç olacaktır buradan? on beştir diyoruz. Şimdi B ve C noktalarında kesiyor. B noktası diyelim ki y'yi ikide kesiyor. Bir de C noktası y'yi ne de on beşte kesiyor. Aradaki uzaklık ne olacaktır? Şöyle analitik düzlemde çizersek. Diyelim ki burası B noktası, B C noktamız var şöyle. B noktası nedir? ikide kesiyor. Burası iki. C noktası da kaçta? on beşte kesiyor. Dolayısıyla B C arasındaki uzaklık kaç olacaktır? on üç olacaktır. K B C üçgeni alan. Evet, K noktası nedir? altıya altı noktası vardı. Şöyle yazalım. Benden bu üçgenin alanını istiyor. E, yükseklik dikkat ederseniz burada nedir? altıdır. O zaman buradaki K B C üçgenin alanı ne olacaktır? Yükseklik altı çarpı taban on üç bölü ikiden alanımız ne olacaktır? otuz dokuzdur diyoruz. Cevap D şıkkıdır. Evet, otuz sekizinci soru. Aşağıdaki şekilde taban ayrıkları altı ve sekiz santim. Yüksekliği yirmi dört pi olan dikdörtgen dik prizma içine alan en küçük hacimli dik dairesel silindir ver-, verilmiştir. Burada dikdörtgen prizma diyor. Yani burası köşe diktir. altı sekizden ne olacaktır? Çap on olacaktır. Yarıçapımız nedir? beştir. Bu silindirimizin yarıçapı ne oldu? beş oldu. Bizden soruda diyor ki bu silindirin A köşesinden E köşesine kadar dış yüzeyine bir tam dolanım yapılarak gergin bir ip parçası çekiliyor diyor. Biz bunu açtığımız zaman ne olacaktı? Bir dikdörtgen oluşacaktı bu şekilde. Şöyle yükseklik kaç olacaktır? yirmi dört pi olacaktır. Buradaki uzunluğumuz nedir? iki pi r'den dolayı iki pi çarpı r de beşten olacaktır. on pi olacaktır diyoruz. E, şimdi neden? Buradan buraya şöyle çiziyoruz. Yani tam köşegen, e, düz köşegen çiziyoruz.
Burası da nedir? yirmi dört pi, on pi, yirmi dört pi ne olacaktır buradan? beş, on iki, on üçün iki katından yirmi altı pi olacaktır diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. otuz dokuzuncu soru. Aşağıda dört farklı bölgeye ayrılmış düzgün altıgensel bölge biçimindeki bir tarla verilmiştir. Bu tarlanın farklı renkler boyanarak gösterilen bölgelerine ekilen ürünlerin isimleri aşağıdaki gibidir diyor. Şimdi biz bu ürünleri üzerine yazarsak, yani burası ne olacaktır? Burası mısır, M ile gösteriyoruz. Fasulye F ile. Sonra pirincimiz var. Burası P harfi. Buranın tamam P. Diğer de nedir arkadaşlar? Buğdayımız da burası da B harfi ile gösteriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ben öncelikle F ile C'yi şöyle çizdiğimiz zaman bir dörtgen oluşacak. Bir dörtgende içinden aldığım bir noktadan karşı köşeleri çizersek karşılıklı alanlar toplam birbirine eşit olacaktır. Yani buradan F ile K'nın toplamı neye eşittir? B artı M'nin toplamına eşittir diyoruz. Bir de, bu, bir de bize soruda bir bilgi vermiş. Buğday ve mısır ekili olan bölgelerin alanlar toplamı. Buğday ve mısırın toplamı diyor. Ne? Fasulye ekili olan bölgenin alanından diyor. Yani B artı M'nin toplamı diyor. Fasulye ekili olan bölgenin alanı F'den diyor. beş bin metrekare daha fazladır diyor. Şimdi burası B artı M, F artı beş bin ise o zaman burada K kaç olacaktır? beş bin olacaktır. Hemen K'ya biz beş bin yazarsak. Şöyle yazdık. E burası B F M artı beş bin ise aşağısı da ne olacaktır? B artı F artı M artı ne olacaktır? beş bin olacaktır diyoruz. Şimdi biz ne dedik? B artı M F artı beş bine eşittir dedik. Yani ben burada arkadaşlar şöyle gösterelim. B ile M'ni gördüğüm yere F artı beş bin yazarsam F de burada var. Ne olacaktır? iki F artı beş bin olacaktır. beş bin de burası iki F artı ne olacaktır? on bin olacaktır. E burası iki, iki F artı on bin. Burası da beş bin. E ne olacaktır? Toplamı yani pirinç ekili olan bölgenin alanı ne olacaktır? E, iki F artı on beş bin metrekare olacaktır diyoruz. E burada pirinç ekili olan bölgenin alanı diyor. Metrekare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. on beş binden fazla olacaktır. Cevap ne olabilir? on yedi bin beş yüz olabilir diyoruz. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz. kırkıncı soru. Aşağıdaki şekilde O merkezi çeyrek çember içinde O A ve O B çaplı yarım çemberler ve mavi ve yeşille boyalı olan bölgeler verilmiştir diyor soruda. Şimdi biz burada arkadaşlar öncelikle A C'yi çizelim. Bir de O C'yi şöyle çizersek. Çapı gören çevre açısı nedir? doksan derece, burası dik olacaktır. Aynı şekilde ben C ile de B'yi şöyle çizersek burada da çapı gören çevre açısı nedir? doksan derecedir.
E burası da çeyrek çember olduğu için burası da nedir? Diktir. O zaman burası nedir? kırk beş. kırk beş dik üçgeni olacaktır. Çap, yarı çap da burada sekiz santim vermiş. Bize soruda ne diyor? O B sekiz. O zaman burası da nedir? O A da ne olacaktır? sekiz olacaktır. Dolayısıyla bu uzunluk, şöyle gösterelim. Bu uzunluk ve bu uzunluklar nedir? Eşittir. Madem bu uzunluklar eşit, o zaman ben şöyle buradaki mavi bölgeyi, mavi tararı bölgesini alıp buraya taşıyabilirim. Buradaki alan buraya eşit olacaktır. Aynı şekilde buradaki alanı da alıp buraya nedir? Taşıyabiliriz. E ne oldu? Mavi boyalı bölge yer dediği yer burası olacaktır. Buranın alanını biz nasıl yazarız? Çeyrek dairemizin alanından pi çarpı sekizin karesi bölü dört olacaktır çeyrekten. Eksi sekiz çarpı sekiz üçgen alanı çıkartırız. sekiz çarpı sekiz bölü iki, altmış dört bölü ikiden otuz ikiyi çıkartırız. E ne olacaktı burası? altmış dört bölü dörtten ne olacaktır? on altı pi eksi ne olacaktır? otuz iki olacaktır. E nedir diyor? Mavi boyalı bölgenin alanı sekiz pi eksi on altıdır. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Burada baktığımız zaman birinci ifademiz doğru olacaktır. Niye? Çünkü bu uzunluklar hepsi eşittir. O zaman buradaki yaylar da ne olacaktır? Birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Eşitse o zaman doksan, doksan, doksan olacaktır. Yani birinci ifade nedir? Doğrudur diyoruz. Şimdi yeşil ile boyalı bölgenin alana bakarsak, yeşil boyalı bölge aslında beyaz gibi görünen kısım oluyor. Bu beyaz bölgenin alanını nasıl bulacağız peki? Onu da nasıl yazarız peki biz arkadaşlar? Yeşil boyalı böl-, yani beyaz bölgenin alanında buradaki dik üçgen alanı sekiz çarpı sekiz olacaktır. Yani altmış dört bölü ikiden otuz iki olacaktır. Dik üçgen alanı yani otuz ikidir diyoruz. Dolayısıyla nedir? Bu üçüncü ifadede nedir? Yanlıştır diyoruz. Buradan da cevap nedir? Yalnız birdir diyoruz. Evet değerli öğrenciler, buradaki videomuz da bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.